Yemin ediyorum disipline girmiş bir kadın olarak. Sen kimsin beni yargılıyorsun? Sen kimsin? Sana bir tavsiyem, yazık o git kızına sahip çık önce. İnşallah Allah seni kızınla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o geride bıraktığın karınla terbiye etmesin. Sen çok alçak bir adamsın. Çok alçak. İnsanlara belden aşağı vuracak kadar. Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Hepsini çıkarırım. Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak. Öyle kolay değil bu memlekette ahkam keseceğim. Beni hükümet, seni hüküm kim koruyor? Hangi hükümet o? Hangi hükümet seni koruyor? Kim? Herkesten hesabını sorarım. Kimse bana bu konuda konuşamaz. Dört dörtlük yaşayan bu memlekette çalışıp, köpek gibi çalışıp, kraliçe gibi yaşamaya çalışan